Bir önceki bölümde Arsenal'le Şampiyonlar Ligi'nde eşleşmiştik. Onlara mağlup olup Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Almanya Kupası'nı kazandık. Ligi üçüncü sırada bitirdik ve artık yeni bir macera için yeni takımımıza imza atacağız. Ama ondan önce bir turnuvamız var. Erkek milli takım kupası varmış. Burada biz Portekiz'de F grubundayız. Arjantin, Hırvatistan, Polonya var. Grubumuz birazcık zorluymuş. Diğer gruplarda bu şekilde bunlar oynamışlar. Şimdi biz de maçımıza geçeceğiz. Dünya Kupası'nın çakması işte. Aynı o. Polonya olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bekleyin oğlum. Geliyoruz.
Ben Kemal, geliyorum.
Kalemize geçtik. Polonya'ya gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. İnşallah bu kupayı alıp müzemize götüreceğiz hocam. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi adamlar soldan atağa çıkıyor gibi ara pasını verdi. Tutun lan adamı. Adam açtı ortayı. Nereye? Uzak direkt. Oradaki aldı mı? Aldı. Lan tutun. O da diğer tarafa açtı. Oğlum ne oluyor lan? Kurtardım.
Kaşına gözüne tutuluyorum.
Adamlar sağlı sollu bizi mal etmeye çalıştı ama mal olmadık. Şimdi ortayı açacak. Nerede top? Bende bende bende. Hayır. Helal defans. Tamam, koştum kaleye. Lan yakalayamadım topa koşacağım diye. Tamam, şimdi top bizde. Sakin olup nefes alabiliriz. Vurdu. Golü attı. Helal lan. kırk birde golü atıyoruz. Kocaeli'ye selam. Evet, şimdi adamlar kırk beş artı birde sağdan koşuyorlar. Gitti. Kornere gidiyor lan. Adam nereye açtı ortayı? Adam dışarıdan açtı ortayı. Adamlar şimdi ortadan geliyor. Pasını verirse sıkıntı olabilir. Vermedi. Koştu, şimdi verdi. Açtı ortayı. Kim vuruyor lan? Adam vurdu dışarı. Adamların taktik belli. Orta aç, kafa golü. Şöyle ortaya attım topu. Bakalım gitti mi bizimkine? Gitmedi, Allah kahretsin. Şimdi adamlar sağdan geldi, bir sonuç alamadılar. Soldan koşuyorlar. Yine orta açtı, korner bu. Bu sefer açılmayacağım. Az önce bir heyecan yapmıştık. O yüzden bu sefer kalemdeyim. Adam açtı ortayı. Kim vuruyor lan bizimki? Helal. Verdi pasını, içeriye dönecek. Pasını bir daha verdi. Adam vurdu.
Mendili verdim geline.
Kurtardım. O top acaba dışarı gidiyor muydu yoksa gitmiyor muydu? Orada bir tereddütte kaldım. Pasla oynadı şimdi kornerde. Dalın lan. Adam yine açtı ortayı. Kim vuruyor lan? Vurdu. Tamam, üstüme sakin olun. Sakin olun. Bak şu soldaki bomboş. Koş lan. Lan helal lan. ikiyi de attı. Offside var mı? Offside yok. Helal lan. Dakika seksende iki sıfır olduk. seksen neresi bilmiyorum. Oğlum bu bize mesaj yolluyor lan. Ve maç bitiyor. İlk maçımızda iki sıfır Polonya'ya karşı kazanıyoruz. Gruptaki ikinci maçımız Hırvatistan'a karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Tekrardan kalemize geçtik ve bu sefer Portekiz'e gelmişiz oğlum. Burası Ronaldo'nun memleketi. Buram buram Cristiano Ronaldo kokuyor buralar. <laughs> Vurdu. Defans kurtardı. Bir daha vur lan. Oğlum adam yine kurtardı. Ortaya verdi. Bir daha ortaya verdi. Bir daha verdi. Sağ mükemmel pas. Aldı mı adam aldı.
Şimdi çekip kaleye vurabilir. Defansa çarptı. Top bir de onlarda ama yine defansa çarptı. Helal lan yirmi numara. Evet şimdi bizimkiler mükemmel geldi. Vurdu. Golü attı. Helal lan. Evet şimdi adamlar ortadan geliyor. Oğlum adam döndü. Koşuyor. Dışarı. Lan topun nereye gittiğini anlayamadım. <laughs> on saat topun nereye geleceğine baktım. Sonra kurtardım ama top dışarı gitti zaten. Şöyle sağ verdik pasımızı biz de. Şimdi ortadan geliyorlar. Havadan mükemmel pas dışarı.
Ananı
Lan bak yine sağa vuracak sandım, sola vurdu. Adamlar tehlikeli gelmeye başladılar. Oğlum ne oluyor lan, top geri geldi. Kaptırma sakın. Kaptırdı bir de. Helal. Korner. Şimdi adam açacak ortayı. Nereye açtı? Yakaladım, yumrukladım. Geri koş. Tamam sakin. Şimdi bak yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Havadan yine verdi. Bizimki vurdu bu sefer. Evet şimdi adamlar yine ortadan geliyor. Neredeyse karşı karşıya, sola vurdu. Kurtardım. Ko kalk lan. Kalkıp koşup onu da yakalasaydım güzel olurdu da olmadı. Hop nerede? Bende. Tamam yakaladım. Şimdi adamın eli boş kaldı. Havadan verdi arkadaşına. O da vurdu. Defansa çarptı bak. Az daha kaleye şut geliyordu. Adamlar şimdi sağdan geldi bu sefer. Adam açtı ortayı. Nereye açtı lan? Lan oğlum kale direğin dibinde. Uzaklaştırın. Ve maç bitiyor. bir sıfır kazanıyoruz Hırvatistan'a karşı. Evet şimdiki maçımız Arjantin'e karşı. Onlar birinci, biz ikinci sıradayız. Kazanan lider olacak grupta. Bizim için önemli maç. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bu sefer de Arjantin'e gelmişiz. Burası da buram buram Messi kokuyor. Adamların vuruşuyla başladı. İnşallah bu maçta gol yemeyeceğiz. üç maçta sıfır golle devam edeceğiz. Evet şimdi adamlar soldan geliyorlar şimdi. Ortaya verdi pasını. Aldık topu. Allah'ın adama verdi bir daha. Hocam o geçmedi ki. Geçse var ya sıçmıştık. Soldan fena geliyorlar. Koştu. Aramıza girdi. İçimize girdi hatta. Lan vuracak. Helal defans lan. Yapma. Kurtardım. Lan bir daha. Vurdu. Allah kahretsin ya. Pozisyonu izliyoruz. Bak çizgiden çıkardım. Burada kaptırmasa güzel olacaktı. Ama yani kanımızın son damlasına kadar savaştık kalede. Vur lan kaleye. Güzel. Helal lan, golü de attık. Offside yok inşallah. Offside de yok. bir bir. Evet şimdi dakikalar altmış dört. Adamlar ortadan geliyor. Uzaktan vurdu. Yakaladım. Benim için kolay bir şut. Hemen başlatacağım. Ortaya fırlattım topu. Ve maç bitiyor. bir bir Arjantin'le berabere kalıyoruz. Son on altıda rakibimiz Amerika olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik ve tekrardan Portekiz'e gelmişiz. İnşallah bu maçı kazanacağız. Acaba bu iki maç mı olacak yoksa tek maç mı? Bizimkiler güzel geldi. Vurdu. Oğlum mükemmel attı lan. Adamlar şimdi mükemmel geliyor. Al lan topu. Yattım, aldım, tamam sakin. Şöyle attım ileriye. Solda kim var lan? Tamam. Aldık mı topu, alamadık. Adam döndü, sağa verdi bu sefer de. Sola bir daha lan yapma. Evet şimdi top adamlarda. Adamlar ortadan geliyor. Sol, kurtardım. Evet şimdi adamlar yine ortadan geliyor. Bak önünde boşluğu buldu. Aldık mı lan? Tamam. Lan adama kaptırdın. Adam dışarı vurdu iyi ki. Hop. Hocam offside yok. Golü attı. Evet şimdi adamlar sağdan geliyor. Bak top onlarda kaldı. Ara pasını verdi. Lan yedik golü ya.
Oğlum bu adamlar nasıl geçiyor lan böyle? Bildiğin akbili basan geçiyor ya. Pasını vermesin sakın. Şimdi verdi. Bir daha verdiler. Adama verdiler hem de. Adam vurdu. Defansa çarptı. Top yine onlarda. Ortaya verdi. Şimdi vurdu lan. Defans yapma oğlum böyle şeyler. Oğlum adam düştü yere.
Hay ananın amına koyayım ya.
Attım ileri. <laughs> Adamı yanlışlıkla yere düşürdük ya. Adam şimdi havadan yolladı topu. Bizimki vuramadı. Adam aldı. Lan. Oğlum inşallah iki maçtır bak. <laughs> Elenmeyelim şimdi bir de. Hadi lan dingiller, bir gol daha atın. doksan artı iki. Maç bitti. üç iki. İnşallah rövanşı vardır bunun. Evet, az önceki maçtan elenmişiz. Son on altı oğlum, tek maç mı olur lan? Artık yeni takımımıza imza attık. Yeni takımımız Tottenham. Yıllardır şampiyon olamıyorlar. Ben geldim onları şampiyon yapmaya. Lig başlamadan önce bir turnuva var her sene olan. Şimdi onu oynayacağız. Dakika altmışta yedeklerden oyuna giriyoruz. Rakibimiz Atletico Madrid. bir sıfır öndeyiz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Sarı formayı giymişiz bak. Sarı sarı yakışmış bize. Az önceki turnuvadan elenmek kötü oldu ya. Biraz üzüldüm. Cidden üzüldüm. Evet, şimdi adamlar ortadan geliyor. Oğlum tut lan. Oğlum tutsana kaleci ya. Sola yatırıyorum. Adam olduğu yere yatıyor ya. Cidden diyorum, ben sola yatırdım. Kaleci olduğu yere yattı. Benim hiçbir suçum yok. Gelir gelmez ayağımızın tozuyla golü yedik. Evet, şimdi adamlar ortadan geliyorlar. Pasını verdi. Adam döndü. Vuracak mı? Vurmadı. Sola verdi. Soldakinin önü daha boş. Lan adam dışarı vurdu. Zıplayana kadar top geçti gitti. Allah'tan gol yemedik. Şimdi attık topu. Bizimkilerde mi? Değil. Ve maç bitiyor. bir bir berabere kalıyoruz. Girmeseydik daha iyiydi lan. Evet, şimdiki rakibimiz de zorlu bir rakip. Napoli'ye karşı oynuyoruz. Dakika altmış dörtte oyuna giriyoruz. Genimiz seksen beş oldu. Birazcık arttırdık az önceki golden sonra. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi tekrardan kalemize geçtik. Oğlum dur lan, kamera gelene kadar adamlar o şeyi kullandı. Kurtardım. Oğlum kamera bir gelsin hocam, bir bekleyin la. Ne oluyor lan? Oo, yeni şeyler eklemişler. Bak gördünüz mü? Görmeden kurtarış yapıyorum. Gördüğümü kurtaramıyorum. Çalımladı mı? Çalımlayamadı. Geriye verdi. Orası boş. Osimhen. Osimhen vurdu dışarı. Korner. Şimdi adamlar korner kullanacak. Muhtemelen paslı mı oynayacak? Oynamadı adam. Direkt vurdu. Tamam, defans. Top şimdi yine onlarda. Atak devam ediyor. Verdiler Osimhen. Osimhen yedik golü. Offside yok mu hocam? Offside yok. Defans şimdi geldi. Adam çalım attı. Bizim defans mal oldu adeta. Şimdi açtı ortayı. Adam vurdu. Kurtardım. Şimdi adam açacak ortayı. Yolla lan. Gaza geldim az önceki kurtarıştan sonra. Şimdi top nerede? Bizimki vurdu. Top şimdi onlarda yine. Aldık mı? Alamadık. Verdi. Döndü. Offside. Ve maç bitiyor. bir sıfır kaybediyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Bergamo. bir sıfır öndeyiz. Dakika elli beş. Samsun'a selam. Hemen oyuna giriyoruz. Bekleyin oğlum. Geliyorum. Gol yemeye geliyorum lan. Evet, şimdi dakikalar altmış. Adamlar sağdan geliyorlar. Oğlum ne yaptın lan? Hop. Kurtaramadım ya.
Oğlum ne lan bu böyle, ben girer girmez gol yiyorum. <laughs> Ayağımı sahaya koyduğum an direkt gol yiyoruz ya. Şimdi adamın önüne yine mükemmel pas. Kaleciden
Ay ananın amına koyayım ya.
açıldım. Bak yine yetişemedik, bu sefer defans girdi araya. Oğlum bizim kaleci var ya, yatmayı bilmiyor. Bu sefer de sağdan geliyor. Yine ara pası mükemmel. Kaleden çıktım. Geriye verdi. Kurtardım. Ne yapacak şimdi bakalım. Verdi pasını. Şimdi vurdu defans. Bir daha vurdu. Üstüme. Sakin olun. Şöyle attım topu. Şimdi pasını verdi ortaya. Uzaktan vurabilir. Vurdu.
Bana bir bir çiçek almam sana.
Kurtardım bir daha. Tamam, top bizde. Adamın önünde kalsaydı sıkıntı olabilirdi. Onun ne oluyor lan? Kaleye bir daha geldi top. Tamam, bizde. Ve maç bitiyor. bir bir berabere kalıyoruz. Premier Lig başladı ve ilk haftada rakibimiz Burnley olmuş. bir sıfır öndeyiz. Dakika altmış ikide yedeklerden oyuna giriyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Rakip kalecinin vuruşuyla başlayacak. Kalemizde bekliyoruz. İnşallah ilk maçımızda güzel performans göstereceğiz. Direkt girdiğimiz gibi golü yemezsek sorun yok. Adam şimdi mükemmel pas verdi. Oğlum koş lan. Allah'tan aldı bak. Yoksa karşı karşıya golü yiyorduk. Pasını verdi. Açtı ortasında. Bizim defans mükemmel girdi araya. Top şimdi yine onlarda. Bizimki vurdu. Yine onlarda. Oğlum şimdi var ya. Alacağım topunuzu. Aldı bizimki. Helal lan, güzel geldi bizimki. Golü de attı lan. İğne deliğinden attı resmen. Şimdi adamlar sağdan geliyordu. Havadan attı topu. Nereye attı lan? <laughs> Bak o topu bile yakalayamadım. Free kick kazandılar. Belki buradan atabilirler. Şimdi geldi. Açtı ortayı. Kim vuruyor lan? Adam vurdu. Top bizde. Ve maç bitiyor. İlk maçımızda iki sıfır kazanıyoruz. Bize pek iş düşmedi bu maç. Evet, şimdiki rakibimiz zorlu bir rakip. Manchester City'ye karşı oynuyormuşuz. Dakika altmış bir, Trabzon'a selam. bir sıfır gerideyiz. Oyuna tekrardan yedeklerden giriyoruz. Hala ilk on bir değiliz ya. Şimdi maça girdik. Bizimkiler köşe vuruşunu pasla oynadı. Vurun lan. Kaleci bir heyecan yaptı. Pasını verdi. Bir daha döndü. Ara pası mükemmel. Adam nereye vurdu lan? Şimdi yine soldan geliyorlar. Adamın önü bomboş kaldı. Lan direkt.
Foden direkt!
Heyecandan nereye zıplayacağımı bilemedim. Ve maç bitiyor. bir sıfır kaybediyoruz. Evet şimdi, evet şimdiki rakibimiz Bournemouth. Ne biçim okunuyor lan bunların adı? Dakika elli altıda oyuna giriyoruz. bir sıfır öndeyiz. Geliyorum oğlum. Skoru bir bir yapmaya geliyorum. Evet, şimdi top benim vuruşumla başlayacak. Şöyle direkt ileriye attım. Oğlum nereye gitti lan? Yanlış kişiye attık ya. Geçmedi. Çalım denedi. Vurdu. Ulan dışarı attı lavuk. Bağırmayın lan.
Alkışlamayın lan!
Bir daha verdi, geçmedi ama kaptırdı bizimkiler. Vurdu sola, yedik golü. Biliyordum yiyeceğimi çünkü geç kaldım.
Staring at the
Hay ağzını burnunu kırayım ya. Lan mükemmel gol attı adamı, görüyor musun bak. Maddison işte. Belli oluyor adamın kalitesi. Evet, şimdi dakikalar doksan artı bir, hoca dedi ne yapıyorsun lan dedi. Bitirdi maçı. iki bir kazanıyoruz maçı. Evet, şimdi tekrardan milli maçlara geldik ve bu sefer yedekleri düşmüşüz. Oğlum ne oldu lan, az önce elendik diye hemen biz yedeğe atmış şerefsizler. üç bir öndeyiz, dakika yetmiş beşte oyuna giriyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Benim vuruşumla başlayacak. Şimdi kamera döndü hemen. Şöyle attım ileriye. Verdi pası nereye? Vurdu, kurtardım bir daha. Kurtardım. Ne oldu lan?
Offside. Lan yürü. Heyecan yaptırıyorsun bize ya. Yine güzel bir atak yakaladı. Vurdu. Golü attı. Helal lan. dört bir. kırk bir Kocaeli'ye yine selam. Kocaeli'ye de yüz bin tane selam yolladık ya. Evet şimdi adamlar sağdan geliyor. Adamın önü bomboş. Neredeyse karşı karşıya değil. Verdi pasını. Lan kurtardım. doksan artı birde kurtarışımızı yaptık. Şimdi adamlar korner kullanacak. Aç lan ortayı. Açtı ortayı nereye? Bizimki vurdu. Maç bitiyor. dört bir kazanıyoruz. Evet videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.